İnsan sevdiğinin derdine katlanır hocam. Sen ol da ister yar ol ister yara, lütfun da başım üstüne, kahrın da diyor ya.
Evet.
Yunus Emre'nin ifadesiydi. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya hayattır yahut kefen, narın da hoş, nurun da hoş, kahrın da hoş, lütfun da hoş. İnsan sevdiğinin derdine katlanır hocam. Sen ol da ister yar ol ister yara, lütfun da başım üstüne, kahrın da diyor ya.
Evet.
Yunus Emre'nin ifadesiydi. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya hayattır yahut kefen, narın da hoş, nurun da hoş, kahrın da hoş, lütfun da hoş. İnsan sevdiğinin derdine katlanır hocam. Sen ol da ister yar ol ister yara, lütfun da başım üstüne, kahrın da diyor ya.
Evet.
Yunus Emre'nin ifadesiydi. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya hayattır yahut kefen, narın da hoş, nurun da hoş, kahrın da hoş, lütfun da hoş.